Dijital ürün pasaportu nedir? Son dönemde gündeme gelen sürdürülebilirlik çalışmaları kapsamında kendine yer bulan dijital ürün pasaportu kavramı şu an sanayiciler, iş insanları, girişimciler tarafından büyük bir rağbet görüyor. Firmalar gün geçtikçe buna doğru yöneliyorlar. Avrupa Birliği'nin sürdürülebilirlik ve döngüsel ekonomi hedefleri doğrultusunda ürünlerin Avrupa Birliği içerisinde satışa sunulabilmesi amacıyla geliştirilen dijital kimlik kartı olan dijital ürün pasaportu, ürünlerin üretimden geri dönüşüme kadar tüm yaşam döngüsü boyunca çevresel, sosyal etkilerini izlemeyi ve belgelemeyi amaçlıyor. Peki nedir bu dijital ürün pasaportu? Ben Sevgi Pilgi, sizlere dijital ürün pasaportunun ne olduğunu aktaracağım. İyi seyirler. Dijital ürün pasaportu, Avrupa Birliği'nin sürdürülebilirlik ve döngüsel ekonomi hedefleri doğrultusunda ürünlerin Avrupa Birliği içerisinde satışa sunulabilmesi amacıyla geliştirilen dijital kimlik kartıdır. Bu pasaport, ürünlerin üretimden geri dönüşüme kadar tüm yaşam döngüsü boyunca çevresel ve sosyal etkilerini izlemeyi ve belgelemeyi amaçlıyor. Bu sayede üreticilerden tüketicilere kadar tüm paydaşlara ve düzenleyici kurumlara ürünler hakkında detaylı bilgi vererek daha bilinçli tüketim kararları almalarına yardımcı oluyor. Dijital ürün pasaportu ile üretimden geri dönüşüme kadar tüm süreçleri kontrol altına alabilir, sürdürülebilir bir gelecek için dijital çözümler üretebilirsiniz. D P P teknolojisi ile ürünlerinizi daha sürdürülebilir bir hale getirebilirsiniz. Europe D P P, Avrupa Birliği ve S P R regülasyonları kapsamında dijital ürün pasaportu yazılımı ve danışmanlık hizmetleri sunan yenilikçi bir firmadır. Amacı ihracat yapan firmaların sürdürülebilirlik ve izlenebilirlik ve şeffaflık konularında en yüksek standartları karşılayarak Avrupa pazarında başarılı olmalarını sağlamaktadır. Dijital dünyada sürdürülebilir bir gelecek nasıl olur? Geliştirilen yazılım ürünlerinize dair tüm bilgileri tek bir platformda toplar, güvenli ve şeffaf bir şekilde dijitalleştirir. Blok zincir teknolojisi ile veri güvenliğini en üst seviyede tutarak ürün bilgilerinizin bütünlüğü ve doğruluğunu garanti altına alır. Europe D P P ihracat süreçlerinizi optimize etmenize ve Avrupa Birliği pazarında rekabet gücünüzü artırmanıza yardımcı oluyor.
EUROPE D P P ile yalnızca regülasyonlara uyum sağlamakla kalmayıp aynı zamanda sürdürülebilir bir dünya içinde önemli bir adım atmış oluyorsunuz. Malzeme, ürün ve tedarik zincirinize dair güvenilir verilere anında erişebiliyorsunuz. Dijital ürün pasaportunun çeşitli avantajları vardır. Bunları sayacak olursak daha verimli yeniden kullanım ve geri dönüşüm süreçleriyle çevresel etkileri minimuma indirir, sürdürülebilirliği güçlendirir. İzlenebilirliği en üst seviyeye taşıyarak şeffaflık sağlar. Operasyonel güveni artırır, sahtecilik riskini azaltarak ürün güvenliğini garanti altına alır. Verimliliği artırır, yenilikçi iş modelleri ve fırsatları doğurarak işletmelere rekabet avantajı kazandırır. Dijital dönüşümü hızlandırarak daha adil ve sürdürülebilir bir ekonomi için de zemin hazırlar. Şirketlerin Avrupa pazarında etkin ve uyum tedarik süreçlerine katılımını kolaylaştırır. Ürünler, bileşenler ve malzemeler hakkında doğru kimlik tanımlama, izleme ve bilgi paylaşımı için dijital araçları kullanarak geleceğe adım atabilirsiniz. EUROPE D P P, dijital ürün pasaportu oluşturma sürecinde sunduğu yenilikçi modellerle ürün ve malzeme verilerinizi bütüncül bir yaklaşımla toplamanıza, analiz etmenize ve raporlamanıza olanak tanır. Bu çözüm sayesinde ürün yönetiminin şu kritik alanlarını da aynı zamanda yönetebilirsiniz. Sorumlu tedarik süreçleri, tehlikeli maddelerin izlenmesi, geri dönüştürülmüş içeriklerin yönetimi, değer zinciri boyunca ürün karbon ayak izinin takibi, ürün performansı ve dayanıklılığı arttırma, ürünün ikinci yaşam döngüsünü ve sonrasını optimize etme, çevresel etkisi ve yüksek iyileştirme potansiyeli öncelikli olan sektörler de şunlardır: tekstil, mobilya, kimyasallar, inşaat ürünleri, tüketici elektroniği, elektronik cihazlardır. Dijital ürün pasaport bileşenleri de şunlardır. Ürün bilgileri, ürünün temel bilgileri, teknik özellikleri, üretici bilgileri, model numarası ve ürün açıklamaları, ürünün sınıflandırması ve tanımlamasından oluşmaktadır. Çevresel performans, karbon ayak izi, enerji verimliliği, su kullanımı, atık yönetimi ve geri dönüşüm bilgileri. Sosyal ve etik standartlar, işçi hakları, çalışma koşulları ve tedarik zinciri sosyal sorumluluk bilgilerinden oluşmaktadır. Yaşam döngüsü verileri, üretim, kullanım, bakım, onarım, bertaraf ve aşamalarındaki çevresel ve sosyal etkileri kapsamaktadır. Ürün güvenliği, güvenlik sertifikaları, risk değerlendirmeleri ve güvenlik özelliklerini kapsamaktadır. Kullanıcı talimatları ve etiketleme, kullanım kılavuzları ve güvenlik uyarıları ve etiketleme standartlarını oluşturmaktadır. Sertifikasyon ve uyumluluk, Ürünün uyum sağladığı standartlar ve sertifikalar, çevre yönetim sistemleri, kalite yönetimi ve sürdürülebilirlik sertifikaları oluşturmaktadır. Geri dönüşüm ve bertaraf bilgileri. Geri dönüşüm yöntemleri, atık yönetimi talimatları ve bertaraf seçeneklerinden oluşmaktadır. Onarım ve bakım bilgileri. Onarım bakımları bilgileri, onarım kılavuzları ve onarım parçalarından oluşmaktadır. Enerji kaynak yönetimi. Enerji verimliliği verileri, kullanılan ham maddeler ve kaynak tüketimini kapsamaktadır. Kamu katılımı ve şeffaflık. Şeffaflık politikaları, halk ilişkiler ve kamu geri bildirim süreçlerinden oluşmaktadır. Veri güvenliği ve koruma. Veri gizliliği politikaları, veri yönetim standartları ve güvenlik önlemlerinden oluşmaktadır. Dijital ürün pasaportunu anlattığım videom ile sizlerleydim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler diliyorum.